Aslında e, heyecanlıydım maçtan önce. Kez ilk on birde sahadaydım.
Son zamanlarda Süper Lig'in saha dışı gündeminden kendini harikulade futboluyla sıyırmış, tek başına gündem olmayı başarabilmiş bir özne varsa o da şüphesiz Galatasaray'ın genç olmayan genci Taylan Antalyalı. Evet, genç olmayan genç. Çünkü Taylan yirmi beş yaşında ama büyük bir takımda ilk defa düzenli oynuyor. Profesyonel kariyerinin inişli çıkışlı ve ayakları yere pek de sağlam basmayan ilk dönemini büyük bir özveriyle geride bıraktıktan sonra
E, bugün takım olarak da gerçekten çok iyi mücadele ettik.
şu an hem ligin hem Galatasaray'ın hem de muhtemel milli takımın yeni yıldızı olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. Fatih Terim'in değneğini dokunduğu oyuncular listesinin son giriş yapanı o. Peki Taylan bu seviyeye nasıl geldi? Gelin birlikte bakalım. Aslında Taylan'ın yeteneği her daim ortadaydı. Futbola on bir yaşında başladı Taylan. İlk adresi doğduğu, büyüdüğü yer olan memleketi Muğla'ydı. Muğla Spor altyapısında çıktı ilk idmanına. Ardından ülkemizin asırlık çınarlarından olan Buca Spor'un dikkatini çekti ve Buca'ya transfer oldu. Bu transfere imzasını atansa Buca Spor'un o günkü yöneticisi, şimdinin Altınordu Başkanı Seyit Mehmet Özkan. Yani Çağlar Cengiz gibi Taylan'da bir Seyit Mehmet Özkan keşfi. iki bin on iki yılında dernek statüsündeki yönetim şeklinin çağ dışı olduğunu belirterek Buca Spor'dan istifa edene kadar sonraları Altınordu'da kafa patlatmaya devam edeceği öz kaynak sistemine o dönem Buca'da mesai harcıyordu başkan.
Geçen sene biz yüzde otuz öz kaynak oyuncusu oynattık.
Taylan'ı da bizzat gittiği bir turnuvada kendisi keşfetmişti. Buca Spor altyapısında müthiş işler başardı Taylan'da. A takıma yükseldi ve burada gösterdiği başarılı performansla Süper Lig takımlarının dikkatini çekti. Üç büyüklerin ilgisi vardı Taylan'a. Galatasaray prensipte anlaştı da hatta o dönem. Ancak transfer ne olduysa gerçekleşmedi. Fakat o Süper Lig'e ilk adımını çok geçmeden atacaktı. Milli takımın alt yaş kategorilerinde kaptanlık pazubandı takıyordu ancak kulüp transferlerinde işleri yolunda gitmiyordu. Gençler Birliği, Kayseri Erciyes, Hacettepe derken kendini Erzurumspor'da buldu. Değişim iki bin on yedi yılında Erzurumspor'un eksi on beş derecelerde idman yaptığı tesislerinde başlayacaktı. İlk çıkış eğilimini burada gösterdi Taylan. otuz üç maç oynadığı ilk sezonunun sonunda takımla beraber Süper Lig'de boy gösterdi. İki sezonda altmış sekiz maça çıktıktan sonra Fatih Terim yarım kalmış bu işi tamamlayan isim oldu. Ben Galatasaray'a yatmaya değil, efsane olmaya geldim dedi Taylan. İlk sezonunda çok çalışsa da önündeki isimlerden ötürü forma şansı bulmakta zorlandı. Ancak yeni sezon öncesi sarı kırmızılıların o bölgeye sadece Etebo ile takviye yapmasının yanı sıra tabiri caizse iyice pişen Taylan için de bir şans doğmuştu.
Diğer sezondan farklı olarak Taylan'ın yanında özel bir isim daha vardı ayrıca: Selçuk İnan. Fatih Terim'in verdiği görev sebebiyle gençlere yoğunlaşan Selçuk da Taylan'la özel ilgilendi ve gelişimine destekte bulundu. Fatih Hoca formayı verdi. Formayı kapan Taylan bu fırsatı iyi kullandı ve takıma adeta ilaç oldu. Galatasaray'ın bu sezon çıktığı on üç maçın on üçünde de sahadaydı Taylan. Hatta çoğunda başladığı gibi bitirdi de maçları. Taylan muhtemelen şu an ligin en dinamik altı numarası. Günümüz futbolunda altı numaranın gerekliliklerini en kusursuz yerine getiren isim belki de. Hem altı numarayı zaman zaman da sekiz numarayı saha içinde çok iyi oynuyor. Bunda Galatasaray'ın oynamaya çalıştığı pasa dayalı hücum futbolunun da etkisi var gibi görünüyor. Fatih Hoca'nın geçen sene ilk kez Kadıköy deplasmanında göze çarpan modern tiki-taka oyunu aslında Taylan gibi bir oyuncuyu öne çıkarabiliyor. Farklı bir seri modeli olarak Taylan'ı tanımlayabiliriz. Sakin ve sabırlı bir oyun kurulumu, prese karşı stoperlerin arasına kadar gelip en doğru pası bulma. Taylan'ın seriden farklı noktası ise savunmada ilk adamı karşılayıp daha dinamik ve güçlü savunma anlayışı gösteriyor bize. Ayrıca görev yaptığı bölgenin top kazanma, süpürme, seken topları toplama, defansif yardım, takımı atağa çıkarma gibi görevlerinin yanı sıra hem birinci bölgeden ikinci bölgeye hem de ikinci bölgeden üçüncü bölgeye geçişleri oldukça iyi yapıyor Taylan. Orta sahada kazandığı topları akan oyundaki başarılı pas trafiğinin yanı sıra büyük bir soğukkanlılıkla oyuna sokması ve böylece Galatasaray adına hücum sürekliliğinin sağlanması da onun en iyi yaptığı işlerden. Takımla saha içinde geçirdiği zamanın artık iyiden iyiye artmasıyla saha içindeki liderliği ve oyun yönlendirmesini de eline almaya başlayan Taylan'ın son zamanlarda prime döneminde o bölgedeki pas dağıtımını ve oyun yönlendirme işini en iyi şekilde yapan antrenörü Selçuk İnan'la da vakit geçirdiği belli olmaya başladı. Son olarak geçtiğimiz haftalarda gördüğümüz gibi uzaktan attığı şutlar da tesadüfi değil. Yine onun artılarından. Bir Gerrard hayranı olan Taylan'da onun izlerini görmek de mümkün. Uzun lafın kısası, Türk futbolunun yeni hikayesi o modern orta saha oyuncusunu bulmuş gibi. Biz Taylan'dan çok umutluyuz. Peki ya siz? Yorumlarınızı yazmayı, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Burası Kısa Paslar. Hoşça kalın.